Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
İyiyim dünden beri. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. En sevdiğim bölüme geldik şu an. Japon seçimleri ve siyaset.
Evet, bugün Japon seçimleri ve siyaseti üzerine konuşacağız. Taha'nın kısmen uzmanlık alanı da sayılabilir, akademik olarak olmasa da. Ne üzerine çalışıyordun onu bir daha söyler misin?
Ben dış politika çalışıyorum. İç politika uzmanlığım değil. Ben daha çok işte Japonya'nın diğer Asya ülkeleriyle ilişkilerini biliyorum. Benim uzmanlık alanım Kore ile ne yaptıkları, Çin'le ne yaptıkları, işte genel olarak dış politikada verdikleri cevaplar. O benim daha çok ilgimi çekiyor. Zaten çalıştığım şey de Japonya'nın son yıllarda geliştirdiği veya işte son yıllarda Asya'da kullanılan tırnak içerisinde Indo-Pasifik stratejisi. Ama doğal olarak iç politikaya takip ediyorum. Çünkü şöyle, uluslararası ilişkilerde bir yaklaşım var. Uluslararası ilişkileri incelemek istiyorsanız, bir ülkenin dış politikasını incelemek istiyorsanız tabii ki iç politikaya da bakabiliyorsunuz. Çünkü iç politika dış politikayı belirliyor şeklinde giden bir yaklaşım da var. Tabii bunlar sürekli etkileşim halinde ama iç politikayı takip etmeden anlamıyorsunuz. Tabii şöyle bir sıkıntı var ki Japonya'da 1955 yılından beri bir tane siyasi parti olduğu için
Liberal Demokrat Parti sanırım, değil mi?
Evet, Liberal Demokrat Parti. Liberal Demokrat Parti arkadaşlar 1955'te demokratlarla liberallerin bir araya gelmesi oluşuyor. İsimle kanmayın, muhafazakarlar aslında. Çünkü 1955'e gelindiğinde sol çok unified, yani bir araya gelmiş şekilde siyaset yapıyor. Ama muhafazakarlar bölünmüş durumda. O zamanın muhafazakar bir tartışması var. Biz Amerika ile ilişkimizi nasıl düzenleyeceğiz? Yani Amerika'ya yakın mı duracağız? Yoksa daha milliyetçi bir, bağımsız bir dış politika mı izleyeceğiz?
Galiba bütün dünyada bu problem vardı o yıllarda.
Soğuk Savaş'tı değil mi? Evet, büyük ihtimalle değil mi?
Evet.
O sağı bölüyor işte. Sağda sonra bir şekilde 1955 sistemi dediğimiz, internete yazarsanız 1955 system diye yazdı, pat diye geliyor. Bu bir şekilde bütün geniş sağ cephe birleşiyor. Ve o sağ cephe birleştiği andan itibaren Japonya'da iki kere seçim kaybediyorlar. 1990'larda biliyorsunuz, bir de 2008'de kaybettikleri var. Orada da çoğunluğu kaybediyorlar. İki kameralı sistem. Hani bir House of Representatives, alt meclis, bir de House of Councillors, üst meclis. Oradaki kaybedilen çoğunluklarla alakalı ama bir yıl sonra geri dönüyorlar. Öyle bir sıkıntı da var. Yani kaybediyorlar, bir yıl sonra geri geliyorlar. 2008'de kaybettiklerinde de birkaç yıl sonra geri geliyorlar. Hani çok da aslında değişmiyor demem ama bir siyasi parti bu kadar uzun süre yönetince tabii ki bir sürü sıkıntı oluyor. Geçen de yeni genel seçimler vardı.
Tam oraya gelecektim. Şu anda durum nedir Japonya'da?
Şu anda yine çoğunluğu kaybetti Liberal Demokrat Parti. Bunun da en büyük nedeni Shinzo Abe'nin suikastı gibi görünüyor. Shinzo Abe siyasette değilken vuruldu.
Emekli olduktan sonra vuruldu.
Emekli olmuştu, evet. Emekli olduğunda Nara'da şey yapıyordu. Kendi yine de Liberal Demokrat Parti için bir campaign yapıyordu. Kampanya yürütüyordu. Orada adamı vurdular. <laughs> Vuran da eski bir işte deniz subayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ama adam şöyle anlattı yani bütün derdini. Dedi ki benim annem, benim ailem daha doğrusu Liberal Demokrat Parti'nin parasal ilişkileri olan Unification Church tarafından soyup soğana çevrildi. Kullandılar ailemi.
Unification Church nedir?
Unification Church, Güney Kore'de kurulan gayet tuhaf bir şey. Holy Spirit Association for the Unification of World Christianity gibi çok uzun bir şey. Moon'un kurduğu Hristiyan tarikatı ve anladığım kadarıyla Kore şamanizmin öğretileri falan var içinde.
Ama Protestanlar.
Ve evet, hakikat yani Offspring Hristiyan olduklarını söylüyorlar.
Öyle.
Shinzo Abe'yi vuran kişinin annesi, yani anlattığına göre kişinin sürekli Güney Kore'ye gidiyormuş. Ayinlerine katılmaya. Her gittiğinde de mal varlığını yediriyormuş Unification Church'e. Adam da böyle böyle bir olay var deyip çat diye evde yaptığı silahla bu arada. Bunu unutmayın. Gördünüz mü silahı bilmiyorum. <laughs> Silah elde etmek çok zordur çünkü Japonya'da. Adam evde yaptığı pipe'la yaptığı silahla vuruyor. Ve bir sürü skandal ortaya çıkıyor Shinzo Abe vurulunca. Öncesi de var tabii ki. Çok bilmez insanlar. İki tane okul var. Özel okul. Shinzo Abe'nin eşi ve kendisi bu özel okullarda para yiyor. Yani oradaki okula öğrenci kayıtlarında, tanıdıklarının kayıtlarında falan gibi indirim yaptırtıyorlarmış. Oradaki okulları da para veriyorlarmış. Çünkü bu okullar milliyetçi çizgide eğitim veriyor. Böyle bir skandal ortaya çıktı. Liberal Demokrat Parti'nin skandalları bitmiyor. Skandalları bitmediği için de bu seçimlerde popüler değillerdi. Ama Japonlar seçimlere az gidiyor zaten. Şu anki herhalde en son katılanlar %58 falandı. Muhalefetteki partiler bayağı bir kazanım elde ettiler en son seçimlerde.
Popüler değilden kastın gümbür gümbür mü gelmiyor artık yoksa ikinci parti gibi bir şey mi düşecek?
Genç arkadaşlarla konuştuğumda o kadar sıcak bakmıyorlar ama sanırım seçim dağılımlarına bakarsanız Liberal Demokrat Parti'ye oy verenler genelde yaşlılar zaten.
Bir Japon için skandal ne bu arada? Yani bir Japonya'da skandalla Türkiye'deki skandal aynı değildir herhalde.
Japonya'da çok para yiyorlar. Böyle bir olay var. Bir terim var bunu kullandıkları. Japonların tarihine bakarsanız paso para yiyorlar. O kadar çok para yiyorlar ki milyonlarca yen üzerinden ve bu her seferinde bir güvenin kaybıyla sonuçlanıyor. Mesela 1990'larda kayıpların en büyük nedeni 93'te Recruit Scandal diye bir şey vardı. Bir şirket, Recruit ismi bu arada. Listelenmemiş stokları, listelenmemiş hisseleri politikacılara satıyormuş. O zaman kaybettiler. O zamanın sosyalistlerin başkanı bir kadın vardı. Adını unuttum şu an. Dağları oynattık şeklinde. Ama dağları oynatmalarının nedeni skandalmış. Bir yıl sonra geri geldiler. Hani bir şekilde reform yapıyor Liberal Demokrat Parti. Kendi içerisinde küçük bir değişime gidiyor. Geri geliyor.
Bana açıkçası çok skandal gibi gelmedi bir Türk vatandaşı olarak.
<laughs> Para yemeleri sıkıntı değil, değil mi? Adamlar para yiyor ama çalışıyor abi ya falan <laughs> gibisinden.
Abi o bile değil. Çok da yememişler gibi. Alt tarafı birkaç tane unlisted stock ne olacak?
Öyle ama mesela Unification Church olayı bildiğin şey oldu yani.
Evet, o problem gibi.
Ateş etti Shinzo Abe'yi, öldürdü adamı. Herkes hikaye dinledi, okey falan gibi bir şey oldular.
Hristiyan teröre karşı dünyanın daha çok toleransı var diyebilir miyiz?
<laughs> Adam gayet hikayesini anlattı. Herkes okey falan oldu. Twitter'a takip ediyordum biraz zaman X'te. Herkes böyle bir okey falan oldu adam hikayeyi anlatınca, bilmiyorum neden yani. Şey diyemem tabii ki. Skandal zaten ne yapacaklar? Japonların nüfusları yaşlı artık. Bir şey de yapmıyorlar öyle yani. Hatta geçen gelmeden baktım bilerek. Merak ettim arkadaşlar. Yerel seçimler de oldu bu arada.
Özür dileyeceğim. Kyoto Belediyesi hangi partide?
Bilmiyorum ilginç bir şekilde, biliyor musun? Çünkü ben yerel seçimleri takip etmiyorum. Bunu takip etmek istiyorsanız daha spesifik bir hesap var. X'te Japanese Politics yazarsanız benim takipçi listemde çıkıyor Acaru'nun takipçi listesinde veya adam pat diye çıkıyor zaten. O kişi böyle tek tek bütün seçim bölgelerini takip ediyor. Hepsini. Ben de onu takip ederek öğrenmeye çalışıyorum ama bir yerden sonra sıkıldım artık yani. O kadar da takip etmek istemiyorum. Bir de oy falan da kullansam daha böyle heyecanlı olurum olaya dair. O kadar takip etmiyorum yani yerel seçimleri. İspanyol biri ama uzmanlığı Japon politikası ve haritalarla falan anlatıyor. Yani onu takip etmek istiyorlarsa etsinler yani. O hesap gayet düzenli paylaşıyor. Onun attığı bir şeyden denk gelmiştim. İstatistikten denk gelmiştim. Belli yerel seçimlerde rakip yokmuş, biliyor musunuz? Şimdi nüfus yaşlı ya hani arkadaşlar.
Hı hı.
Ya mesela X partisi olsun, hiç önemli değil. X partisinden olarak yarışıyorsunuz, tamam mı? Aday yok karşınızda sizinle yarışan. Yok öyle biri.
Buradan şunu mu çıkarmalıyız?
Evet.
Japonlar memnun aslında yönetimden.
Sokak röportajlarını falan takip etmeye çalışıyorum Japonların. Şöyle bir sıkıntı var. Bunu anlatmam lazım. Nüfus yaşlandıkça arkadaşlar politikacılar bir seçim yapıyor. Biz en çok kime kaynak ayıracağız? Yaşlılara ayırıyorlar.
Bunu şöyle mi netleştirebiliriz? Emeklilik ödemeleri mesela yüksek tutuluyor ama öğrenci bursları düşük tutuluyor.
Evet mesela, değil mi? O sosyal yardımlarda yaşlılara daha fazla kaynak ayrılıyor gibi durumlar var. Mesela ben Japonya'ya geldiğimde geçen bölümde konuştuğumuz gibi Japonya'yı dijital hem dijital değil görüyordum ya. Bunun işte en büyük nedenlerinden biri nüfusun yaşlı olması, onu fark ettim. Çünkü yaşlılar öyle interneti iyi kullanamıyor mesela. Çok özür dilerim, hatta küçük bir şey göstermek istiyorum. Bakın şu Passbook arkadaşlar. Passbook benim bankadan sahip olduğum. Para çekip para yatırıyorum ya kendi banka hesabıma.
Hı hı.
Bunu gidip makineden güncelleyebiliyorum. Yani şurada bildiğiniz bütün banka işlemleri yazıyor. Kağıda yazıyorlar. Hatta isterseniz yenisini veriyorlar size. Ya Allah aşkına. <laughs> Ne alaka diyeceğim ama yani bunu hep yanlarında taşıyacak şekilde kullanıyorlar yani. Eskiden yok muydu ya Türkiye'de? Hani bıraktık ya sonra dijitalleşince.
90'larda kaldı o sanırım.
Evet, ATM'ler var ya, ona uygun şekilde bir tane passbook girişi var ATM'lerde. Oraya okutabiliyorsunuz hala. Güncelliyor falan. Hatta uyarıyor sizi. Ya işte sayfa sayınız azaldı, yenisini ister misiniz falan diye. Nüfus yaşlı ya artık. Ona göre işliyor biraz. Ve gençler de doğal olarak biraz rahatsız.
Türkiye'deki gibi gençlerin bir politize olması söz konusu değil anladığım kadarıyla.
Öyle bir şey görmedim. Konuştuğumda da sezemiyorsunuz. Çünkü Japonlarla iç politika konuşmak harbiden çok zordur. Fikirlerini saklıyorlar gibi hissediyorum. Oy vermeye giden de çok görmedim mesela geçen ulusal seçimde. Biz mesela siyaset oturup konuşuruz ya. Pat diye siyaset konuşabiliyoruz bence biz. Bunu çok yapamadım buradaki çocuklarla. Kendi çevremi de genellemek istemiyorum ama dış politika konuşmak daha kolay bence mesela. Öyle söyleyeyim. Arkadaşımın en büyük şikayeti sistemin yaşlılar lehine düzenlenmesi. Biz de göreceğiz büyük ihtimalle.
Evet, Dünyada da başladı sanırım. Avrupa'da da böyle sorunlar var ülkelerde.
Değil mi? Evet, yaşlandıkça.
Şunu merak ediyorum. Shinzo Abe ölümü özellikle sosyal medyada da üzüntüyle karşılandı.
Hı. Bilme.
Aslında herhangi bir politikacının ölümü gibi değil de.
Hı. Sağcılar.
<laughs> Yani benim time'ımda en azından çok andık Shinzo Abe'yi.
<laughs> Ya Abe karizmatik bir adammış benim anladığım kadarıyla.
Shinzo Abe seviliyor muydu?
Bir tane kitap var bu arada, okuyabilirsiniz. Critical Review of Abe Administration diye bir kitap var. Abe popülermiş ve iyi bir konuşmacı. Üzerine ilginç konseptleri var. Hem dış politikayla ilgili belli planları var, hem ülkenin ekonomisiyle, doğum oranlarıyla ilgili planları var. Böyle genel olarak konsept üreten biri. Yani ülkede ne konuşulacağını belirleyen biri gördüğüm kadarıyla. Abe Economics konuşuyoruz işte veya Indo-Pasifik dış politikası konuşuyoruz. Hepsi Abe yönetiminin getirdiği. Mesela belli siyasi dergilerde mesela Project Syndicate ele aldığı makaleler var Japon dış politikası ile ilgili. Gerçekten hani fikir üreten biri gördüğüm kadarıyla. Sağcı mimlerinin dönmesinin nedeni de büyük ihtimalle bu doğum oranları ve Trump'la yakınlığı falan. İyi anlaşıyorlarmış hakikaten. O şey resimlerde, konuşmalarda falan görüyorsunuz. Gayet fikirleri olan ve karizmatik bir adammış.
Böyle kişiler genelde siyasi krizlerin olduğu ortamlarda çıkıyor. Hani bizde de teorisyenler, karizmatik liderler siyasi krizlerin, sosyal problemlerin olduğu ortamlarda çıktı. Japonya'da da böyle miydi?
Abe zaten...
Soğuk Savaş dönemi ve sonrası biraz sıkıntılı mıydı? Abe'nin çıkacağı ortamı hazırlayan süreç nasıldı daha doğrusu?
Evet. Abe zaten 2006 gibi bir yere tekabül ediyor ya. O öncesinde Liberal Demokrat Parti var sürekli. Liberal Demokrat Parti ama biraz şey gibi bence. Kriz değil de Japonya'da stabil. Japonya'da solun olmamasının en büyük nedenlerinden biri bu Red Purge var. Bir de işte sağ kanadın birleşmesi ve solcuların kendi ayağına sıkması.
Hiç duymadığımız şeyler.
Evet. Biliyorsunuz bizde çok tartışmalı bir şey olan toprak reformu. Japonya toprak reformu yapıldı mesela.
Evet.
Amerikalılar yaptı toprak reformunu.
Toprak reformunda taraflar nasıl? Mesela bizde ağalar, feodal beyler var. Japonya'da da aynı durum mu?
Evet, Japonya'da aynı durumda. Japonya'da daha büyük bir sıkıntı var. Hiçbir şekilde toprak sahibi çiftçi sayısı çok az. Ona tenant farmer deniliyor, değil mi? Toprak reformu arkadaşlar 47-55 arası sürekli devam ediyor. Sen bir yılda falan geçiriyorlar biliyorsunuz. Amerika işgal ediyor Japonya'yı. İttifak Command geliyor, yönetimi geliyor ve o meclisten hızlı bir şekilde geçiyor. Ama toprak reformunun bir geçmişi var Japonya'da. Yani önceki askeri diktatörlük, tırnak içerisinde savaşı sürdüren diktatörlük sen yapmak istiyor. Bu bir tartışma var. Ama Amerikalılar çok hızlı geçiriyor toprak reformunu. Çiftçiyi topraklandırıyorlar. Çok büyük topraklar satılıyor. O toprak ağlarını kırıyorlar. Ve toprak sahibi oluyor çoğu çiftçi. Orada bir sorun yaratıyor. Bu toprak sahibi olmaları. Making Farmers Conservative diye bir makale var. Çok güzel bir makale. Hemen okuyabilirsiniz. Orada şöyle bir tartışma var. Toprak reformu solu nasıl etkiledi? Şöyle bir argümanla başlıyor olay.
Toprak reformu olmadan önce taşrada sol çok güçlü. Çiftçilerin istediği bir şey var. Toprak sahibi olmak istiyorlar. Sömürüden kurtulmak istiyorlar. Çok haklı bir endişeleri var. Sol da bunun için sürekli ittiriyor. Ama ve lakin sonra Allied Command reformu geçiriyor. Reformu geçirdiğinde çiftçilerin yeni bir sorunu var artık. Tamam, toprak sahibi değildik. Toprak sahibi olduk. Şimdi ne gerekli? Kredi gerekli. Traktör gerekli. Tohum, değil mi? İhtiyacımız olan farklı şeyler var. Yani önceden mal sahibi olmak istiyorduk. Şimdi de başka şeye ihtiyacımız var. Muhafazakarlar orada cevap veriyor çiftçilere.
Solcuların desteklediği bir şeyi Amerikalıların geçirmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. <laughs> Evet, değil mi? Komik bir şey gerçekten ama bir şey söyleyeceğim. Doğu Asya'da yapılan toprak reformları solu kırmak için yapılmıştır aslında bu arada. Bunu da unutmayın yani. Oradaki amaç şey değildir. Yani eşitlik getirmek, işte demokrasi falan değildir arkadaşlar.
Ya tabii, evet. <chuckles>
Oradaki amaç solu kırmaktır. Orada Bab'ın tartışırken solcular bir hataya düşüyor. Çünkü o dönem iki tane solcu parti var. Komünist Parti ile Sosyalist Parti. Sosyalist Parti ve Komünist Parti çiftçilerin oyunu alabilmek için birbirleriyle yarışıyorlar maalesef. O da momentumlarını düşürüyor. Daha sonra çiftçiler toprak sahibi oluyor ve çiftçilerin yeni ihtiyaçlarına cevap veremiyorlar. Çünkü birbirleriyle çatışıyorlar taşrada. Oradaki kurumu ele geçiremedikleri için onu muhafazakarlar ele geçiriyor ve solcular orada büyük bir popülarite kaybediyor.
Marshall yardımlarından da faydalanıyor değil mi Japonlar?
Hı? Japonya'nın genel olarak en büyük yararlandığı şey askeri ittifaklık aslında. Japonya'da o dönemde bir tartışma var. Savaştan hemen sonra çok bitkin bir halkta olarak savaştan ve savaşmak istemiyorlar. Japon devleti diyor ki biz savaş hakkımızdan vazgeçiyoruz. Japonlarda da işte tartışma bu, yani Japonya pasifist olmalı. Hiçbir şekilde askeri güç sahibi olmamalı gibi.
Japonların istediği bir şey mi bu?
Evet, Japon solu bayağı pasifisttir ve ordu sahibi olmasını falan söyler yani. Milliyetçiler ikiye ayrılıyordu söylediğim gibi. Ya daha milliyetçi bir kanat var. Bağımsız bir politika izleyelim yine. Ordu sahibi olalım. Ama bir yandan da diğer işte muhafazakarlar var. Amerika ile anlaşma imzalayalım. Çok da öyle etliye sütlüye karışmayalım <laughs> mantığında fark etsiniz. Ama etliye sütlüye karışıyorlar. Nerede? Kore Savaşı'nda. Japonya'yı en çok koruyan şey Amerika ile olan ittifakı ve Amerika'nın piyasasının açılması. Liberal Demokrat Parti neden bu kadar uzun süre ayakta kaldı merak ediyorsanız buraya yine bir makale koyarız. Hatta yakın zamanda Alp Buğdaycı'ydı herhalde. Onun paylaştığı bir makale var. Japonya'nın Amerika ile ittifakı Japonya'nın ekonomik büyümesine çok büyük katkı sağlıyor. Çok büyük. Bütün Soğuk Savaş boyunca Japonya'nın en büyük yararlandığı şeylerden biri. Sentetik Japonya ile tarihsel Japonya'yı karşılaştırıyorlar. Amerika olmasaydı iki haneli büyüme göremeyeceklerdi. Yani %10 falan görüyor. 60-70 arası falan inanılmaz büyüyor Japon ekonomisi yani. Ve bunun en büyük nedeni Amerika ile olan ilişki. Ama Japonlar bence inovatif insanlar yine. Hatta Liberal Demokrat Parti'nin çok ayakta kalmasını konuştuk ya, çok hani Soğuk Savaş'ta uzun bir süre. Cambridge Üniversitesi'nin Japonya tarihi kitabını okuyordum. 60 ve 70 yılında ilk kere sosyalistlere soruyorlar. Diyorlar ki sistemden memnun musunuz? Sosyalistlerin hepsi çok memnun abi olaydan.
İşte tam bunu söylemiştim.
<laughs>
İnsanlar memnun gibi görünüyor.
Aynen.
<chuckles>
Evet, 60-70'te soruyorlar sosyalistlere. Anketler var. Siz şey diyor işte sosyalistler, ya okey iyi gibi sosyalizmin geleceğini falan düşünmüyoruz zaten. Sistemi biraz reforme edersek iyi falan diyor çoğu. Sosyalist devrim getirelim gibi bir algı yok sosyalistlerde yani. Ha sosyalistleri çok vuruyorlar bu arada. Vurmuyorlar demem yani. Politik kurumlardan uzaklaştırılıyorlar. Yerlerine sağcılar getiriliyor. Tabii sonra solcular bir daha getiriliyor. Çünkü kurum büyüdüğü için adam lazım. <laughs> Yani sağcıları dolduramaz. Yani. Matematiksel bir hata var. Tarih ilerlediğinde solcularla yapılan anketlerde solcular da hallerinden memnun Soğuk Savaş sırasında. O Soğuk Savaş'ta muhafazakar sağı besleyen şey Amerika ile olan ilişki, ekonomik olarak stabil olması. Çok fazla skandal var demiştim ya. İlk skandal 1976'da Lockheed skandalı. Aerospace şirketinden para yiyormuş. Öyle bir anlaşmaları varmış. İşte o zamanki Prime Minister Tanaka'yı, Başbakan Tanaka'yı yargılıyorlar. Ama Japonlar hala Liberal Demokrat Parti'yi seçiyor. <laughs> Anladınız mı o stabiliteyi?
Taha ben ikna olmuyorum bunların skandal olduğunu hala ya. Bana işlemiyor bunlar.
Ya evet.
<laughs>
<laughs> Soğuk Savaş demek siyasetle ilgili herhangi bir kitap açarsanız bu skandallardan bahsederler. Skandal diye geçiyor, okey. Hani bence bizde daha çok yiyorlardır bu arada büyük ihtimalle.
Metro 2 dakika geç kalınca özür dileyen insanlardan büyük skandallar çok beklemiyorum o açıdan. <laughs> Pozitif bir ırkçılık olabilir ama.
Öyle yani hani ben liberal... Evet. <laughs> Bana sorarsanız Liberal Demokrat Parti neden bu kadar uzun süre hep baştadır? Küçük krizler yaşar ama bir şekilde toparlıyor bence.
Amerika öyle bir refaha boğmuş ki Japonların siyaset yapmasına gerek kalmamış gibi bir şey anladım.
Evet, hakikaten. Öyle hakikaten yani. Böyle karizmatik liderler var ama Japonların sorunları ya gördüğüm kadarıyla sağ liderleri 2000'den sonra parlatan şeyler. Japonya'nın yaşlanan bir nüfusu var ve ekonomi durgunlaşıyor bir yerden sonra. Bubble patlıyor 80'de. O patladıktan sonra reel ücretler stabil kalıyor. Hatta son yıllarda düşüyor sürekli. Ve nüfus yaşlanıyor. Nüfus yaşlandığı için farklı sorunlara yol açıyor bu. Bir analiz vardı yakın zamanda. Japonya'nın şeyini ölçüyorlar. Yaşlandığı için nüfusu ne kadar ekonomisinde kayıp var? Ne kadar büyümüyor yani bu bir sorun mu? Evet yani sorun gördüğümüz kadarıyla. Çünkü Japonya'ya çok göçmen falan da almıyordu yakın zamana kadar. Şu an biraz daha arttırdılar. O misal Liberal Demokrat Parti dönüştürecek büyük ihtimalle. Fazla göçmen almayla birlikte öyle bir siyaset de gelişecek büyük ihtimalle. Göreceğiz nasıl olacağını ama ben Japonya'daki göçmenlerin iyi asimile olduğunu düşünüyorum. Bunu da demem lazım. Benim uzmanlık alanım olduğu için Japon parlamento verisi çıkartıyordum. Geçen dönem bir makale yayınlamak için güvenlikle ilgili komiteleri okuyordum. En büyük tartıştıkları şeylerden biri komitelerde personel eksikliği var. Adam yok çünkü ne yapacak adamlar yani. Farklı dertleri var. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi değil, AKP gibi değil. Çünkü AKP'nin dışarıda da hani dış politikada böyle heyecanları var.
Evet.
Suriye, Azerbaycan-Ermeni savaşı, Ukrayna gibi olaylar var. Libya var.
Türkiye her yerde, Balkan'da, eski Osmanlı sınırlarındaki her ülkeyle uğraşıyoruz hemen hemen.
Özür dilerim. Evet. Türkiye'de böyle takip ettiğinizde dış Siyaseti çok girdi var dış siyasette aslında. Japonya'nın en büyük derdi enerji kaynakları nasıl erişebiliriz? Orta Doğu'dan enerji alıyoruz. O enerji yollarını, Hint yolunu değil mi? Hindistan okyanusunu, işte Malakka Boğazı'nı, Japonya'ya gelişini nasıl koruyabiliriz? Şeyi falan es geçmiyorum tabii ki. Çin var, değil mi? Rusya ile anlaşamadıkları bir kuzeyde adalar problemi var. Çin'in büyümesiyle beraber Güney Çin Denizi'ndeki aktivitelerle ilgili de sıkıntılar var. Onlar da önemli şeyler. Yanlış anlamayın.
Tayvan'da var. Tayvan'da savaş çıktı mı Japonlara kalacak olay.
Tayvan'da var, evet. Biraz daha soyutlanmış gibi Japonlar bunlardan. Ha, bunu da eklemek isterim bu arada. En çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi ne kadar dışarıya karşı bilgisiz oldukları. <laughs>
Sürekli turist geliyor, fotoğraf çekiyorlar, böyle klişeler vardı eskiden.
Sanki sadece onu yapıyorlar işte, öyle bir sıkıntı var. Japonlar sanki şey gibi hissediyorum. Geliyorlar, takılıp gidiyorlar gibi. <laughs> Gezmeler arasında bir fark var. Mesela ben gidip gezdiğimde şey gibiyim biraz. Olayı biliyorum. Hani oradaki tarihçilerle ilgili bir fikrim var. Mesela Japon geldi Allah kavramını anlatmak zor yani bence bir Japon'a.
<laughs> Evet, doğru.
Onu hani pek şey yapmıyorlardır diye düşünüyorum. Öyle bir dertleri yokmuş gibi hissediyorum. Şey de düşünüyorum mesela bir Türk'ün İtalya'ya gittiğinde veya Avrupa'ya gidiyorsunuz ve müzeleri geziyorsunuz ya. Orada gördüğünüz sanat eserlerinin falan az çok ne olduğunu bence daha çok hakimsinizdir diye düşünüyorum. Veya bakıyorsunuzdur gibi bir hissiyata kapılıyorum yani.
E tabii biz de Çin'e gitsek abi birçok konsepti anlayamayız yani. Bir kere Allah yok. Sen dedin ya Allah'ı nasıl anlatacağım?
Evet aynen. O tip.
Allah yoku nasıl anlatacağım?
Allah. <laughs> O yüzden evet yani o olabilir. <laughs>
Kabaca 45'ten itibaren Japon siyasetini anlattın bize. Savaş sonrası durumu, toprak reformu, solcuların yükselişi, solcuların <laughs> çöküşü, <laughs> düşüşü, Abe suikastı vesaire.
Ha, toprak reformu, savaş. Düşüşü.
Peki gelecekle ilgili bir projeksiyonun var mı Japon siyasetine dair?
Gelecekle ilgili açıkçası bilmiyorum. Ya şöyle bir şeyi ölçmek çok zor bence. Yaşlandıkça ve nüfusları azaldıkça bir şeyler değişecek Japonya'da çok hızlı bir şekilde. Bir de enerji var, değil mi? Enerji krizi konuşuyoruz. Enerjinin azalmasını konuşuyoruz. Fosil yakıtların yani. Onlar Japonya'yı çok değiştirecek büyük ihtimalle. Oraları göremiyorum şu an. Üzerine benim de okumam gereken şeyler. Çünkü Japonya düşündüğünüzde Almanya gibi. Almanya yani Türkler gitmeseydi. Sentetik bir Almanya düşünün. Almanlar da çok yaşlı olacaktı.
Sonraki neslin nüfusu az olduğu zaman kalacak mal varlığı da aslında çoğalıyor sonraki nesil için ve bu çalışma kültüründe kritik değişimlere yol açıyor. Benim İtalya'da fark ettiğim şey gençlerin hayata çok da atılmadığı, zaten genelde tek çocuklar. Sallıyorum teyzesi de çocuk yapmamışsa bedavadan 2-3 ev gelecek.
Hı hı.
Evet.
Yani bak doğru söyledin. Hani hatta şey falan şakaları döner Japonya'da. İşte kırsala giderseniz bir sürü bomboş ev var. Bazı kırsal kasabalara gidiyorsunuz. Önceden mesela bir tane high school varmış, lise. Yok artık o lise. Terk edilmiş bina. Oradaki gençlerin çoğu da üniversiteye gitmiş. Sonra yeni nesil gelmemiş, dönmemişler de falan.
Yeni neslin gelmemesi çok ilginç. <laughs> Bir daha bunu yaşamadık ya o kadar.
Ve yok yani. Kapatmışlar liseyi dümdüz yani. Ha, geçen bölümde sormuştun ya Japonca öğrenmeli miyiz diye. Öğrenmeyebilirsiniz eğer böyle çökmeye gideceklerse.
Konuşacak kimse olmazsa.
<laughs> Veya işte atıyorum antik bir dil bilmek istiyorsanız falan Japonca öğrenebilirsiniz.
Evet, o açıdan diyecektim. Japonlar azalacaksa Japonca değere biner. Arz talep.
<laughs> Değil mi? Öyle bir şey.
Öyle bir şey yapabilirsiniz yani. Japonca öğreniyorsunuz ya arkadaşlar. O otomatik sanki bir erozyon yaratıyor kimliğinizde. İngilizce bilmek gibi değil bu arada. Düşünce dünyama tam yerleşmeyebilir mesela Amerikan kültürü. Uzak olabilir. Mesela İngiliz kültürü de yerleşmiyor. Japonya'ya geldiğinizde şey gibi hissediyorum. O Japoncayı öğreniyorsunuz ya. Çok büyük bir mindset'e de giriyorsunuz o. Gerçekten o dilin yarattığı kültüre tam bir eklemlenme yaşıyorsunuz gibi hissediyorum. Ben kendimde bile hissediyorum yani, öyle söyleyeyim. Şu an arkadaşlar burada çay var bu arada bunun içinde. Genmaicha. Pirinçle yeşil çay var içinde.
Pirinç içiyorsun.
Brown roasted brown rice var içinde. Tamam mı? Ve yeşil çay var. Artık Türk olarak siyah çayı bıraktım. Bunu Türkiye'ye getirebilirsem bir daha hayatta Türk çayı içmem yani. <laughs> Bu işin şakası tabii ki ama Japonya'ya gelen göçmenlerde iyi bir adaptasyon görüyorum. Bunu bence biraz dille yapıyorlar.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim bir şey yok arkadaşlar. Bakmak istiyorsanız, eğer Japonya siyasetini merak ediyorsanız, birkaç kitap ve hesap söyleyeyim.
Evet, bize birkaç
Japanese Politics'i takip edebilirsiniz. Liberal Demokrat Parti okumak isterseniz özellikle buraya koyarız. Realities of Power diye bir kitap var. İngilizce çevrildi bu arada. Çok güzel bir kitap. Liberal Demokrat Parti'nin fraksiyonlarını anlatıyor. Liberal Demokrat Parti'nin tarihi ilginçtir. Gerçekten. Japonya'yı anlamak istiyorsanız o kitabı kesinlikle okuyun. Çünkü Liberal Demokrat Parti'yi anlamadan büyük ihtimalle anlaşılmayacak bir şey. Öyle söyleyeyim. Sonra Oxford'un Japonya tarihi kitabı var. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Birkaç serisi var. Yüzyıllara göre ayrılı. Onları okuyabilirsiniz. Aynı şekilde Oxford'un Japanese Politics Handbook kitabı var. O da güzeldir. Hayes'in Introduction to Japanese Politics kitabı var. İngilizce. Güzeldir. Tavsiye ederim. Bir de böyle çok spesifik bir şey okumak isterseniz Transformation of the Japanese Left, Japon solunun değişimi gibi bir kitap var. Okumak isterseniz onu da okuyabilirsiniz. Son olarak bunu da koyarız.
bunları muhtelif sitelerden indirebilir izleyicilerimiz.
Evet, muhtelifler indirebilirsiniz. İngilizce kitaplar. Benim anlattığımdan, çünkü ben dış politikacıyım daha çok, daha iyi anlatıyorum. Mesela ben Yoshida doktrinini daha iyi konuşurum. İşte Indo-Pasifik dış politikasını daha iyi konuşurum. Human Security falan konuşurum ama iç politikayı almak istiyorsanız daha çok size önerebileceğim şey doğrudan kitapları okumanız. Bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için ve X'teki abiyi takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölüm arkadaşlar Japon solu konuşacağız ama Japon solunun çok küçük bir kısmını konuşacağız. Meiji döneminde sosyalistleri konuşacağız.
Taha Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.